Merhaba, ben Fatih Arik. Yazmış olduğum Mobilyanın El Kitabı adlı eserimin yazım süreciyle alakalı sizlere bilgiler vermek istiyorum. Küçük anekdotlarımı da sizlerle paylaşacağım. Mobilya sektörü dünyada ve ülkemizde ilerlemeye devam eden çok kıymetli bir sektördür. Ülkemizde ayrı bir önemi vardır. Çünkü ihracatı ithalatından fazla olan bir sektördür. Mobilya sektörüne çekirdekten yetişmiş bir kişi olarak neredeyse iş hayatımın büyük bir bölümünü mobilya sektörüne adadım ve bu sektörde birçok kıtayı gezdim. Kıtaların içerisindeki mobilyalarla alakalı bilgiler edindim. Daha sonra bu edinmiş olduğum bilgileri kaleme almayı düşündüm ve bir araştırma içerisine girdim. Yaptığım araştırmada da ülkemizde mobilyaya ait hiçbir eserin olmadığını fark ettim. Konuyla alakalı kendim bir kitap yazmak kararını verdim. Böylece mobilyanın el kitabının fikrine ulaşmış oldum. Peki bu kitabın içerisinde neler bulacaksınız? Kitabın içerisinde çocukluk yıllarımdan bugünlere gelene kadar mobilyada nasıl üretildiği, nelerin yapıldığı, kimlerin çalıştığı, yani mobilyaya dair birçok şeyi bulacaksınız. Ama bununla beraber bir yöneticinin el kitabı, yine bir yetişkinin kendini geliştirme kitabı, aynı zamanda öğrencilerimize de kaynak olacağını düşünüyorum. Mobilyanın el kitabını yazmak her ne kadar bana nasip olsa da ben hep şöyle düşünüyorum. Bu kitap aslında ülkemizde bütün mobilya kullanan insanların, aynı zamanda ömrünü mobilyaya adamış olan ustalarımızın, işletmecilerimizin, zanaatkarlarımızın hepsinin bir eseri olduğunu düşünüyorum. Sadece burada bana bunu kaleme almak düştü. Kısaca eserin sahibi ben değilim. Mobilyaya emeği geçen tüm mobilya sevenlerinin ve mobilya çalışanlarının olduğunu düşünüyorum. Özetle bu kitap içerisinde mobilyaya dair her şeyi barındıran bir kitaptır. Sizlere iyi okumalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.